Bilmiyor musun sen? Ben kaynatacağım, sana getireceğim annem. Şu kaynatın. Sonra sana mamiş yapacağım. Sen artık beni anlıyorsun annem. Sabret birazcık, tamam mı aşkım? Hemen ye, ey, ey diye ağlama, tamam mı aşkım? Tamam mı bebeğim? Hemen ağlamak yok. Bekleyeceksin annem. Beklemeden olmaz çünkü mamicik. Suyumuzun kaynaması gerekiyor. İçindeki mikropların ölmesi gerekiyor annem. Değil mi aşkım? Sen artık biliyorsun ya. Abla olacaksın artık, büyüyeceksin. Değil mi annem? Sonra gidip kendi mamanı kendin yapacaksın. Gideceksin, suyu kaynatacaksın. Biberonunu yıkayacaksın. İçine mama koyacaksın. Kaynayınca suyunu da koyacaksın. Karıştıracaksın, karıştıracaksın. İçeceksin kendin. Değil mi annem? Artık kendi işini kendin yapacaksın. Değil mi aşkım? Büyüdün çünkü sen. Çünkü sen bir ablacık oldun annem. Değil mi aşkım? Değil mi bebeğim? Evet. Büyüdün. Yine hıçkırık tuttu. Yine o yaramaz hıçkırık geldi. Seni yerim yerim, buralarını buralarını yerim. Al annem. Al ben mamiciğimizi getireyim. Al. Ben mamiciğimizi getireyim, tamam mı annem?